Babam var ya, bazen beni çok sinir ediyor.
Mesela ne yapıyor?
Mesela benim alma dediğim şeyleri alıyor. Mesela ben diyorum ki hayatım diyorum, şöyle bir şey almayı düşünüyorum ama daha sonralardan diyorum.
Annem.
Bir bakıyorum hemen almış.
Annem daha ne istiyorsun ya? Ne özel kocan olmuş, benim de ne özel babam olsun. Baksana ne özel uyuyor. Baksana. Bak ben nefesini öleyim onun. Ya annem? Çok tatlı babam.
Ee, Neydi şimdi bu ya?
Annem babam işte. Çok tatlı, bizim istediğimiz şeyi alıyor. Daha ne istiyorsun? Ya?
Hemen alsın istemiyorum. Gereksiz masraf yapıyor.
Annem masrafı ya. Bırak adam alsın istiyor işte. İstiyor işte. Adam seviyor baksana. Seviyor işte, alıyor bizim için eve. Bak ağaç aldı iki tane bize. Evet. Ya?